Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bilindiği üzere kıssaların insan psikolojisi üzerinde büyük etkileri vardır. Yadsınmayacak etkileri vardır. Bir fikrin, bir ideolojinin kıssa üzerinden aktarılması ile salt fikir olarak aktarılması, söylem olarak bildirilmesi arasında etki bakımından büyük farklar vardır. Bu bağlamda Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizlere çokça kıssalardan bahsetmiştir. Vermek istediği mesajlarını yaşanmış gerçek tarihi vakalar, olaylar üzerinden aktarmıştır. İslam alimleri Kur'an kıssalarından bahsederken şunu söylerler. Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık olarak 1/3'ü kıssalardan oluşmaktadır. Bu da bize şu mesajı vermektedir ki bizler bu kıssalara gereken önem vermeliyiz ve bu kıssalar üzerinden davetimizi, çağrımızı yapmalıyız. Günümüzde her yıl yüzlerce roman yazılıyor, tercüme ediliyor ve bunlar birçok büyük kitlelere ulaşıyor. Lakin içerik olarak baktığımız zaman bunlardan bir kısmı gerçekten de büyük edebi değerlere sahipken bazılarının bu değerlerden yoksun olduğunu görmekteyiz. Ancak hepsi için bir ortak nokta var ki bu da bu romanların hayal ürünü olmasıdır. Bir kurgudan ibaret olmasıdır. Yani gerçek dışı olmasıdır. Kur'an-ı Kerim kıssalarında ise bu durum tamamıyla farklıdır. Kıssalar gerçektir, edebi değeri oldukça yüksektir. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Edebi değeriyle ilgili olarak şunu söyleyebiliriz ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme vahiy inmeye başladığında Arap Yarımadası'ndaki en meşhur gündem edebiyattı. Öyle ki onların her yıl düzenledikleri edebiyat pazarları olurdu. Ukaz pazarları olurdu ve şairler orada edebiyatlarını, şiirlerini yarıştırmak için bir araya toplanırlardı. Ve bu onların en meşhur uygulamaları, folklorik uygulamalarından birisiydi. Böyle bir zamanda Kur'an-ı Kerim indikten sonra edebiyatçılar Kur'an-ı Kerim'in edebiyatına, belagatına adeta hayran kaldılar. Bu bağlamda şu kıssadan bahsedebiliriz. Bedevinin birisi bir yolculuktayken, devesi üzerinde yolculuk yaparken Kur'an okuyan bir adamla karşılaşır. Şaşırır ve Kur'an'ı dinlemeye başlar. Dinler, dinler, dinler. O kadar etkilenir ki devesinden aşağı iner ve secdeye kapanır. Kur'an okuyan bu kişi Bedevinin bu hareketine şaşırır ve sevinir. Secdeden kalktıktan sonra Bedevi'ye sorar. Der ki, Müslüman mı oldun? Bedevi der ki, hayır, Müslüman olmadım. Lakin bu Kur'an'ın, bu sözlerin belagatına, harikalığına secde ettimdir. Buradan Kur'an-ı Kerim'deki üstün belagatın kıssalara yansıdığını da görebiliriz. Ve yine bu kıssaların en güzel oluşuyla ilgili Rabbimiz Yusuf Suresinde şöyle buyurmaktadır. Yusuf Suresi bilindiği üzere en uzun Kur'an kıssasıdır. Takriben surenin tamamı 111 ayetten oluşmaktadır ve 111 ayetin 100 ayeti tamamıyla Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına ayrılmıştır.
Sureye girişte şöyle buyurur Rabbimiz. Estaizu billah. Nahnu nequssu aleyke ahsenel kasası bima evhayna ileyke hâzel Kur'an ve in kunte min qablihi leminel gâfilin. Biz sana en güzel kıssaları aktarırız. Sana vahyettiğimiz bu Kur'an ile en güzel kıssaları sana aktarırız. Buradaki en güzel kıssalar sadece Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası için değil, diğer bütün peygamberler ve peygamber olmayanların kıssası ile ilgilidir. Surenin sonunda ise yine kıssalardan bahsederken ikinci özellik olan günümüzdeki edebiyat kitaplarından, romanlarından ayıran diğer özellik ise bu kıssaların her birinin gerçek olmasıdır. Rabbimiz tarafından bize haber verilmiş olmasıdır ki geçmiş ümmetlerden, Hristiyan ve Yahudilerden de bu kıssaları tasdikleyen haberlerin gelmiş olmasıdır. Rabbimiz Yusuf suresinin en son ayetinde şöyle buyurur. Estaizu billah. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ مَا كَانَ حَد۪يثًا يُفْتَرَى. Kuşkusuz onların kıssalarında akıl sahipleri için ibretler vardır. Ve مَا كَانَ حَد۪يثًا يُفْتَرَى. Bunlar uydurulmuş sözler değildir. Kıssanın edebi değeri çok yüksek. Bununla birlikte uydurma sözler değil, hepsi gerçek. Rabbimizden bize bildirilen gerçekler. Bu iki unsur birleşince etkinin tam olması kaçınılmazdır. Kardeşler, Kur'an-ı Kerim'lerde bu kadar çok kıssa varken bizim muhakkak bu kıssalara özel bir ilgi göstermemiz gerekir. Bir insanın, her bir insanın ömrü çok kısadır. Bu kısa ömürde birçok şeyi tecrübe ederek öğrenmesi mümkün değildir. Dolayısıyla bizden önceki geçenlerin, ümmetlerin ve şahısların ve yaşadığımız insanların tecrübelerinden, deneyimlerinden faydalanmamız kaçınılmazdır. İşte Rabbimiz tarih boyuncaki, insanlık tarihi boyuncaki en önemli tecrübeleri bize kitabında aktarmıştır. Bu kısa ömrü tecrübelerinin değerlendirmesi bağlamında Kur'an-ı Kerim bize şunları söyler. Der ki Rabbimiz mesela örneğin Araf suresinde birçok kıssayı bahsettikten sonra der ki فَقْسُسِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Onlara kıssaları aktar, umulur ki düşünürler. Demek ki bu kıssaları aktarmadaki asıl hedef düşünmek, tefekkür etmek. Ve bu kıssalar hakkında düşündüğümüz zaman, birazcık düşündüğümüz zaman şu olguyla karşılaşırız. Birçok peygamberler geliyor ve o peygamberler kavimlerine davet götürüyorlar. Kavimleri arasında bu davet götürmeleri sırasında çok büyük çabalar harcıyorlar ve eziyetlerle bir takım imtihanlarla, sıkıntılarla karşılaşıyorlar. Ve buna karşılık sabrediyorlar, sebat gösteriyorlar. Bu sabırların yanında şunu söylüyorlar, diyorlar ki biz sizden hiçbir karşılık, hiçbir ücret talep etmiyoruz. Bunu sadece Allah'ın dinini yaymak için ve sizin iyiliğiniz için anlatıyoruz diyorlar.
Buna karşılık diğer tarafta muhatap topluluğa baktığımız zaman, davet edilenlere baktığımız zaman bunlardaki benzerliklerin tarih boyunca değişmediğini görüyoruz. Örneğin aristokratlar, zenginler, toplumun ileri gelenleri bu peygamberlerin davetlerine icabette biraz ağırdan davranıyor, ağırdan alıyorlar. Hatta öyle ki bunlardan bazıları durumdan rahatsız oldukları için, çıkarlarının gitmesinden korktukları için peygamberlere karşı, elçilere karşı düşmanlık bile besleyebiliyorlar. Bunun yanında fakirler, mazlumlar, mustazafların ise bu davetlere daha hızlı icabet ettiklerini görüyoruz. Bu da bir davetçi için, bir Müslüman için karşılaşacaklarıyla ilgili, muhataplarıyla ilgili önemli tecrübeler aktarmaktadır. Yine bu kıssalarda bahsedilen diğer bir husus ise Rabbimizin buyurduğu üzere Hud suresinde birçok peygamberden bahsedilir. Şöyle buyuruyor Rabbimiz: "Ve kullen nekussu aleyke min enbâi rusul mâ nusebbitu bihi fuâdek." Hud suresi kardeşler Mekke'de nazil olmuştur. Davetin çok şiddetlendiği, zorlandığı bir dönemde nazil olmuştur. Ve peygamberlerin kıssaları anlatıldıktan sonra şunu der Rabbimiz: sana o peygamberlerin kıssalarını aktarıyoruz. مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Kalbini sabit kılmak için, kalbinin hak yol üzere devam edebilmesi için. Bunun manası şudur: bir insan kendi zamanının sınırlarıyla kaldığında ümitsizliğe düşebilir, zorluğa düşebilir. Lakin tarihi süreci, zaman çizelgesini çok daha geniş değerlendirdiğinde hak batıl mücadelesinin sürekli devam ettiğini ve bazen galip gelen batılmış gibi gözükse de nihayet güzel akıbetin hak ehli olduğunu bu kıssalardan çok güzel bir şekilde görebilir. Bununla teselli bulur ve sebatı daha da artar biiznillah. Yine Kur'an-ı Kerim'in kıssalarına bir genel bir bakışla göz atacak olursak şunu görürüz. Kıssaların iki kısma ayrıldığını görürüz. Birincisi peygamberlerin kıssaları, ikinci kıssa ise peygamber olmayanların kıssaları. Bizim inşallah önümüzdeki derslerde işleyeceğimiz konu peygamber olmayanların kıssası olacak. Yine peygamber olmayanların kıssasını kendi arasında iki kısma ayırabiliriz. Birincisi çokça zikredildiği için İsrailoğulları ile ilgili kıssalar. Diğer husus ise İsrailoğullarının dışındaki kıssalar. İsrailoğullarındaki kıssalara örnek olarak ne verebiliriz? İlk ikinci sure Bakara suresi. Bir cinayet olayından bahsediliyor bir kıssa. İsrailoğullarının kendi içerisinde yaşanmış bir olaydır bu cinayet olayı. Bakara suresinin adı da buradan gelmektedir. Başka bir örnek Cumartesi ashabı. Cumartesi günü onlara bazı şeyler yasaklanmıştı. Bunu nasıl bozdular bu yasağı, nasıl hile yaptılar, bununla ilgili İsrailoğulları ilgili kıssalar bahsedilir. Yine Bakara suresinde Talut Calut kıssasından bahsedilir. Buna benzer birçok Yahudilerle ilgili, İsrailoğullarıyla ilgili kıssalardan bahsedilir. Tabii ki bu kıssalar onlar hakkında nazil olmuş olsa da her ne kadar bizim ümmeti Muhammed'i de çok yakından ilgilendiren, aynı şeylerin tekerrür etmesi ve ettiği olaylardır. Diğer kıssalara örnek verecek olursak, yani İsrailoğullarının dışındaki kıssalara örnek verecek olursak, bunların en başında aklımıza gelen Ashab-ı Kehf kıssasıdır. İsrailoğulları değildir lakin geçmiş ümmetlerin kıssasıdır. Yine Yunus Aleyhisselam'dır. Yine Zulkarneyn kıssasıdır ve Lokman Aleyhisselam'ın kıssasıdır. Buna benzer başka kıssalar da bulunmaktadır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de 25 peygamberden bahsetmiştir. Bunların hayatlarının bazılarını detaylı, bazılarını biraz daha özet olarak geçmiştir. Bizim burada işleyeceğimiz, inşallah önümüzdeki derslerde işleyeceğimiz kıssalar peygamberlerin dışındaki kıssalardır. Rabbimizden bu amelimizi kabul buyurmasını ve muvaffak kılmasını diliyorum. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.